Abi ispari değil. Ne lan bu?
Kefal.
Kefal tutmuşuz be.
Helal olsun.
Şuraya bak harbiden ha. Kefal aldık be. Çek bunun resmini paylaşalım. Fahrettin abi. Çin kurduna kefal aldım. Aldım. Oo güzel. Oo kafa atıyorsun sen. Aldım aldım. Güzel boy bir istavrit. Tabii canım. Şimdi öbür yakaladığımı görünce bu ufak geliyor göze de abi. Boy güzel yani. Zaten insanoğlu aç gözlü anasını satayım. Önceden bir tane istavrit yakalamak için şey yapardık. Şimdi gidiyoruz.
Tabii belli.
He, istavrit beğenmiyoruz abi. İşte. Yok karagöz alalım. İstavriti de yapayım. Abi sen niye o kadar kısa atıyorsun?
Ne?
Niye kısa atıyorsun o kadar?
Şey, bir iki gram.
Ha bir iki taktın sen.
Bir iki takıyor.
Ama açığa at ya. Tak iki gramı. Açıktan aldım son iki balığı da.
Kaç gram? iki gram mı?
iki gram abi açığa at ya. Açıktan alıyor balık.
Ya bunu ufak olur.
Malsalla atıyoruz ya, o zaten şeyi dengeliyor. O ağırlığın aksiyon muhabbetini.
Bir iki katılmadınız değil mi?
Bence jike girme yani. Şey çalışıyor. Tak kurdu. Çin kurdu var. Çin kurdu tak. Hop.
Evet. İstavrit. Canlı yem yapalım mı istavrite? <laughs> Canlı yem yapalım mı abi istavrite? Evet. Bir şey daha aldım. Galiba. Görüyor musun abi? Üf, dev gibi be. Maşallah bugün bereketli geçti.
Niye o kadar yani? Niye o kadar gezdin dolaştın seni?
Yutmuş ya. He? Pensen var mı?
Nesi var?
Bildiğin yutmuş. Benim çanta da oradaymış. Ben unuttum, buraya geldim.
Sen yemini hale getir.
Tamam, kaçta gel? sekizde geliyorsun.
Abi.
O bir tane seksen düz düz atladı benim bu kim ya? Ben şoka girdim. O an ben atlamadım. Ben böyle atlıyordum, ben dedim karşıladım. Dedim bu kim dedim. Ben dedim tamam da karşıladım.
Aldım da iskorpit herhalde. Baksana. Yok, iskorpit değil ya. Hani almışız. Bugün çok hareketli geçti ya. Hani de aldık. Abi almadığın başka bir çeşit kaldı mı? İskorpit büyük ihtimalle. Yok. Evet. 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 İskorpitmiş abi.
Yine kaya var. Yani aklıma geldi.
Sana da kaya balığı, bana da kaya balığı.
Seni
Rastgele.
Eyvallah.
Çapar oltasıyla atılabilir mi burada?
Atılır abi.
Çıkar değil mi?
Aha.
Çıkar.
İstavrit falan alırsın.
Biz öylesine zevkine geldik de böyle deneyeceğiz.
O şu şey dikenleri şey olan dedikleri balık mı?
Evet, zehirli olan abla.
İskorpit mi diyorlar?
Hı hı.
Ne diyorlar?
Evet, iskorpit.
Bu zehirli.
Şey dikenlerine bak eldivenle zaten de ona dikkat etmek gerekiyor. Ha, çok enteresan, ne hoş.
Ama çok iyi çorbası oldu diyorlar.
Evet.
Aynen abi, o yüzden biz de alıyoruz şu an.
Alıyor musunuz ya? Yap.